Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Selim Emreciğim. Bugün ne yapıyorsun?
Reversi oyunu oynayacağız.
Nasıl bir oyun bakabilir miyiz?
Evet bakın. Şöyle. İki tarafın arasında.
Selim Emre, bana bir anlatır mısın bu oyunu?
Hmm, çok güzelmiş.
Nasıl oynayacağız?
Şimdi şöyle.
Hı.
Buradakileri yerleştireceğiz.
Tamam.
Böyle. Bunlar da böyle.
Beyaz ve kırmızı çiçekler çaprazlamasına gelecek şekilde oyunumuzu yerleştiriyoruz.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Hı.
Şimdi ben dur değişelim bunları. Bu burada olması gerek.
Ama benim arkada ben okuduğumda bunların bu şekilde çapraz durması gerekiyormuş.
Tamam. Şimdi ben buraya koydum.
Evet.
Sıkıştırdım. iki tane var.
Yani iki tane kırmızı çiçeğin ortasına beyaz gelirse çi- tamam.
Çevir.
O zaman sen çeviriyorsun. Tamam. Çevirecek bir şey kalmadığı zaman sıra bana mı geçiyor?
Evet ama buraya koyardım. Çek çevirdim.
Tamam ben de buraya koydum. O zaman şu çaprazlamada çevirebiliyoruz. Doğru mu?
Doğru.
Hadi bakalım. Hızlı oyna yanlış oyna. Hadi bakalım.
Sen...
Geçen sefer anneni yenmiştin. Bakalım beni yenebilecek misin bu sefer?
Ama sen hızlı oynama pek. Yavaş yavaş gidelim.
Sen istediğin gibi oyna. Sen yavaş da oynayabilirsin.
Yavaş, yavaş gidelim. Yavaş yavaş gidelim.
Hayır ben hızlı oynamak istiyorum.
Hayır yavaş gidelim.
Ama sen benim nasıl ben de bilmiyorum ya.
Anladım.
Oo Selim Emre güzel koydun.
Hmm, şimdi
Hadi çevir hadi çevir.
çevir. Şimdi burada ikisinin arasında kaldı.
Tamam.
Bravo.
Bana aferin. Tatam.
Peki bir şey, hayır, kuralla ilgili bir şey soracağım.
Tatam bana, tatam bana.
Şimdi bu beyaz, bu kırmızı, bu kırmızı buraya koyarsam bunların ikisini de çevirebileceğim mi?
Ee, sen
Kural ne diyor? Yok çizgiyle alakası yok oğlum. Çizgi bak bu böyle hafif taşıyabilir. Çünkü bu oynadığı için tamam mı? Ne yaparız? Düzeltiriz. O o kadar e, detaya girmeye gerek yok. Şimdi başka dur.
şimdi benim mi sıram?
Beyaz ha başka bir şey kalmadı. Tamam sıra sana geçti. Evet.
Hı.
Haydi Selim, haydi Selim, haydi.
Ama bugün ben seni yeneceğim yani. Annenin öcünü alacağım.
Maalesef yavaş gitmen gerekiyor. Ama
Ben yavaş hızlı demedim. Ben seni yeneceğim dedim.
yeneceğim demedim.
Yeneceğim oğlum.
Yeneceğim demedim. Yeneceğim demedim. Yapacağım demedim. <laughs> Bekle biraz.
Sen de çok yavaşsın ya. Hadi çevir.
Çevirdim.
Ama onu çeviremezsin.
Şu mu kaldı?
Hı, arada hangisi? Heh, onu çevirebilirsin. Başka çevireceğin de bir şey yok.
Ne koyacağız?
İyi bak Selim Emre.
Bak şuraya koyarsan bunun arasında kaldığı zaman bunu çevirebiliyorsun.
Hmm. Ha bu, bu da varmış. Bak tamam annen hakem ya.
Bunları çevirebiliyorsun.
Aynen. Bak bu bunu da çevire...
Buraya koyarsan buraya koyarsan çevirebiliyorsun.
Okey bunu da çevirebiliyormuşum bak. Annen gösteriyor.
Evet.
Çevir. Bu senin oğlum bak iki kırmızı bir beyaz işte. Çevirsene.
Bunu mu?
Acaba hangisi? Selim Emre ortada hangisi kalıyordu onu mu diye soruyorsun.
Evet Selim Emreciğim.
Ortada iki tane vardı.
Tamam sıra bende. Hayır dur.
Şimdi şuraya koy şunu çevirebiliyorsun buraya koy.
Hayır benim nereye koyacağıma sen karışma ya.
Böyle.
Sen kendin için düşün, adımını düşün.
Ben bu sefer rast... Ama buraya koyarsam çeviremeyeceğim değil mi? Çeviremiyorum. Ben şimdi bunlar be beyaz olacak. Bu beyaz olacak. O zaman buraya koyacağız.
Ee, Maalesef bu arada kaldım.
Tamam. Tamam bu işte kırmızı arada beyaz yaptım. Bunları da beyaz yaptım. Niye? Arada çünkü. Bunu da beyaz yaptım. Başka? Başka yok.
Başka
Başka yok.
Sıra sende.
Bekle biraz ben topladım. Biraz toplayayım.
Selim Emre hadi oyna.
Arkadaşlar oyunumuz berabere bitti.
Selim Emre çok güzel oldu yine. Tebrik ederim.
Evet. Çok güzel.
Çok güzel bir oyun.
Evet çok güzel bu oyun.
Eğlendin mi oyun oynarken?
Eğlendim muhteşem eğlendim. Şimdi...
Tavsiye ediyor musun Selim Emreciğim?
Evet tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.
İyi günler Selim Emreciğim.
İyi günler anne.